Merhaba arkadaşlar, şu anda Berlin'deyim ve arkadaşlarıma 10'ar euro hediye alacağım. Herkese 10'ar euroluk hediyeler alacağım. Toplamda 40 euro olacak. Bakalım alacağım hediyeleri beğenecekler mi? Hep beraber görelim bakalım. Göreceğiz. Ya şimdi bari Alper'e işe yarar bir şey alayım diyorum. Çünkü Almanya'ya kadar gittim bunu mu aldın diyecek. Yani ne alırsam alayım onu diyecek gerçi ama bayılmalarını istiyorum hediyelerime. Ben istiyorum ki sen her gün git. Bak burada mesela Fırat için dünyanın en uzun kalemi. Bak içerik gibi içerik. Alo, bak arkadan el sallıyor güzel. Alo. Bizi tanısa tanımıyor ki. Buradan bir şey çıkmadı ama ben inanılmaz şeyler bulacağım. Çıkıyorum buradan. Arkadaşlar Alper'in mükemmel hediyeyi buldum. Benim hatırladığım Alper'in evinde klima yoktu. Ondan yakınıyordu. Ben ona çiçek gibi bir tane klima buldum. Çünkü çiçek şeklinde gördüğünüz gibi tam 9.95. Tam 9.95 çiçek gibi klima. Serdar Başkan'a inanılmaz bir hediye buldum. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur, Berlin Duvarı 1961-1989 yılları arasında Berlin'de duvar vardı. Daha sonra bu duvar yıkıldı. Bu bir tane Berlin Duvarı parçası alacağım Serdar Başkan'a. Çünkü Serdar tarihi seviyordur. 10.90'dan şöyle bir taş var gördüğün gibi. Berlin Duvarı taşı diyorlar. Ben inanıyorum, inanmak istiyorum. Berlin'in taşı toprağı altın diyerek bunu alıyorum sana. Arkadaşlar Fırat'a alacağım hediyeyi buldum. Bir makarna var. Fakat makarna buranın ünlü bir Brandenburger Tor diye bir yeri var. O şekilde yapmışlar. Fırat da midesinin düşkün olduğu için ben seveceğini düşünüyorum. 4.99, 5 euro. Bir de hanıma yardım etsin diye evde. Şurada Berlin mandalları var. Kendisi Berlin mandalı alacağım. Sezgi sana yardım etsin. 3.50'ye bunu alacağım. 1 euro kalıyor. 1 euroya da şurada Berlin'in kartpostalları var. Fırat'la hiç alakası yok. Sadece Berlin'in olayı ayı olduğu için <laughs> hiç alakası yok Fırat. Seninle vallahi alakası yok. Buradan bir tane kartpostal alıyorum. 10 euro ile tamamlıyoruz. Fırat'a makarnasını aldığım yerin gerçeği arkadaşlar. İsmi Brandenburger Tor. Berlin için çok önemli bir yer burası. Bizim böyle Taksim Meydanı gibi bir yer. Fırat'cığım afiyet olsun, sana burayı öneriyorum. Arkadaşlar şu anda Tamer'e hediye alacak mükemmel bir şey buldum. Şu an Curry 36 isminde bir sosisçinin önündeyim. Hatta sıra da var önünde. Tamer bak gerçekten değerini bil. Akşam bu saatinde bu sıralara giriyorum senin için. Sırf kardeşim güzel seveceği bir sosis yesin diye. Çünkü ağzına layık olacağına eminim. Bak bu kadar insan boşuna bekliyor olamaz. Tamer'cim hediyem burada. Dana sosisin gözlerinden öper. Burada da eşantiyon, promosyon, şekerlerin ve çatalların da burada. Bence mükemmel hediye oldu. Gerçekten seninki çok ideal bir hediye oldu ve seveceğine çok eminim. Belki bir tanesini paylaşırız, değil mi? Ha?
Hoş geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Almanya'dan Melih gelmiş. Mediacraft'ta bayram havası.
Telif yemeyelim sonra.
Ha, yok hiçbir şey olmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Fırat,
Bunda telif yok.
Ben şu an sana bir şey demek istemiyorum. Hediyeni gördükten sonra hoş geldin ya da hoş gelmedin diyeceğim.
her
Yok bak
Aynen.
şey bu kadar mı Alper?
Her şey bu kadar Melih.
Her şey bu kadar mı Alper?
ben sağ salim yanımıza geldim. Bunun için mutluyum kardeşim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ne aldığın hiçbir önemi yok.
Sizin var mı bir şeyiniz?
Vallahi hoş geldin ya.
Teşekkür ederim. Sizin?
Klima.
Valla ben hoş geldin de bir ümitlendim yani.
Hoş geldin. <laughs>
Melih eli boş gelmez yani.
Şimdi ümitlenecek kesinlikle hiçbir şey yok. Yani onu bir kere... Ya
Tahmin ediyorum ben bunu.
Şaşırdık mı?
bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey güzel kardeşim, şunu söyleyeceğim. 10 euroya hediye aldım. Tamam mı? Berlin'den, Almanya'dan. Biz evet kişi başı 10 euro ama bak düşün.
Kişi başı 10 euro mu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu adam 1000 euro şeye otele vermedi mi ya, buzdan otele?
Bir de ne alakası var?
Hakikaten.
Hadi 10 euro 7000 lira verdin.
1000 euro buzdan otele mu?
Bize 10 euro mu?
Kardeşine
<laughs>
Burada o video evet.
Bizim formatımız o kardeşim. Çarşıya gittiğimiz zaman Kadıköy'de ne yapıyoruz? 5 liraya almıyoruz ya abi. Oranın yani bizim 10 TL'miz onların 10 eurosu zaten.
Abi kimi zaman 500 liraya da hediye aldığımız oldu bizim.
Format.
Sen şaşırtma ya.
Aynen.
O formatı niye alıyorsun?
O abi o.
O formatı niye alıyorsun yani?
Yok yok. Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz.
Ha diyerek.
Ama iyisi kötüsü olur bak.
Ay inşallah şöyle bir Alman kabağı gelir de yersin burada.
Yakın yakın yakın.
Almanya'dan
Aman kaba.
Yok zaten şu an almış zaten.
Yakın.
Gelmiş Türkiye'ye kadar gelmiş, değiştiremeyeceğiz.
Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar evet 10 euro bak nazar değdiriyorsun. Almanyalara kadar gittim, 10 euro hediye almaya çalıştım size. Gerçekten çok zordu. Hiçbiri de çok içime sinmedi ama yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım, bu kadar yani.
oranın 1 milyoncusu
Ya o.
Biraz öyle.
Şimdi.
Fırat sana çok
Ajitasyon yapma bize ya. Bir de kayıttan önce şey diyor. Hani abi yerim yoktu o yüzden az parayla bir şey aldım diyor.
abi öyle yerim yok.
Sanki diyorum ki para çoğaldıkça sanki hediyenin boyutu büyüyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Ya <laughs> hepsinden daha.
Yani bir iPhone alsan şu kadar zaten yani, değil mi abi?
Abi sana bunları aldım abi.
Çok merak ediyorum ne olduğunu.
Aa, sebzeli makarna.
Makarna mı?
Hayır bak bu vizyonsuzluk, bu değil bak. Berlin'in en ünlü yani olayın yani mesela Taksim'in meydanı bir şey vardı, Berlin'de bir şey var.
Aa.
Bak bu Brandenburger Tor Berlin'in en büyük aslında bir zaman eski şehrin kapısı gibi bir şey. Onun şeklinde makarna yapmışlar.
Yerken tadı da geliyor mu?
Bravo. Bu arada orijinalmiş.
Oldu.
Evet.
Abi orijinal bak.
İyiymiş ya.
Benim için makarna üstüne yoğurt döker yerim yani.
Aynen. Aynen doğru.
Abi come on.
Ne come on?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bu yenecek mi peki?
Ha.
Yoksa
Abi dur.
Bir tane atsın ağzına ya.
süs mü duruyor? Yenecekse hiçbir mantığı yok çünkü.
Abi yok böyle de böyle koy.
Abi isterse yemek.
Bu arada İtalya'dan da bir iki arkadaşım bu kadar küçük pakette değil çok güzel dekoratif makarna getirmişti.
Makarna evet.
Evet.
Onların arasına sıkıştı.
Onları kıyamadım ama buna var ya çatır çatır kıyarım bak.
Yani.
Bir tanesini ayır be abi.
Ispanaklı muhtemelen.
Burada biz bu arada drone kaldırdık bu arada.
Şu pancarlı.
O görüntüyü de varsa ya şöyle bir görelim.
He, bunun drone şey.
Bunun gözüküyor oradan aynen.
Ha. Her
Makarna var mı?
Aa.
görelim.
Yerken böyle ora dersin. Anladın?
Ha, eyvallah.
Hayır, ben biliyorum Fırat'ın bunu sevmeyebileceğini. O yüzden ben dedim ki romantik de bir şey olsun. Zamanında insanlar yurt dışına gittiği zaman ne yaparlardı sevdiklerine?
Kartpostal yazardım.
Kartpostal.
Onu başka bir şey yapacağım şimdi.
Gel gel. Gel gel kartpostal. Devam devam devam.
Yazdın mı arkasına? Benim? Oo, ayılı.
Berlin ayısı mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Burada bir mesaj var.
Bunu 5 euro vermiş olamaz.
Lan bari arkasına bir şey yaz da hatırat diye
<laughs> Hakikaten ha.
Ya da bomboş şey
saklanalım.
İnsan bir yazar
getirmiş ya.
Fırat'cı bilmem ne bilmem ne tarihi.
ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Oha diyorum.
Abi.
Çekimi için şuradayım.
Şuna 5 euro mu verdin? Buna 5 euro vermemişsin.
Ha?
Bir şey söyleyeceğim. Bu 2 euro falan, 3 euronu al söyleyeyim sana. 10 euro falan değil.
Nerede lan şu?
3 euroyu çıkar nakit ver şu an yani.
Ha?
3 euromuzu isterim.
Başka bir şey yok mu?
Başka bir şey yok mu?
Alman kağıdı var.
Al.
Ha.
Al sana. Al 3,5 euro Alper, bizde yanlış olmaz
Oo, bak bu güzelmiş.
Ha tamam.
kardeş. Bir dakika.
Vallahi.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bir dakika dur, çok karışık gidiyorsun
Mandal güzelmiş ama.
Hayır bir dakika.
ya. Ben anlatmak istiyorum sana.
Yan yana tutup tamam.
Anlatmak istiyorum. Ayıyla hiçbir alakası yok. Yani sana vermem gayet tesadüf gibi yani. Hiç şey değil.
Hiçbir tesadüf yok bunda. Bu
Oranın simgesi var.
Berlin ayısı.
orada bir var bir şey.
Berlin ayısı.
Meşhur muymuş?
Ya Berlin ayısı şeymiş.
Ben Berlin ayısı değilim.
<laughs> Ay değilim zaten.
Ben Berlin ayısı değilim.
Alakası yok. Berlin ayısı oranın sembollerinden bir tanesi. Sen gayet şey alakası yok.
Hiç ayı değil, ne alakası
Ben
Hayır hiç
var?
ne zaman şöyle dilimi çıkarttım?
alakası. <laughs>
Böyle dans ettim okey. Böyle danslarım var.
O dans mı ediyor?
Ama hiçbir zaman dilimi bu şekilde çıkartmadım.
Neyse. Sen gitmişken de hanıma da senin mandal aldım oradan, Berlin mandalı.
Ama ne kurutur bu şimdi? Bir asarsın tamam mı?
Tabii, tabii, tabii.
Ne hızlı kurutur.
Berlin'in soğuğu gelir böyle bir.
Beğenmedim abi. O bak 10 euro bence.
Böyle Alman Alman.
3 tane ürün abi. Daha ne isteyeyim?
Abi daha ne yani?
Bir şey söyleyeceğim.
Daha ne isteyeyim? Ama
Almanya'dan mandal getirmek çok yani saçma ya.
bak bir şey diyeceğim.
Evet.
Vizyonlu adam. Şunu şurada tarihi marihi bir şeyini yazsaydı
Haklısın. Haklısın. Haklısın.
Hatta oradan gönderir.
Haklısın.
Almanya'da, anladın mı?
Haklısın. Haklısın abi, haklısın.
Bunu saklardık. Şimdi ben bunu ne yapayım?
Haklı. Bunu tamam, ben video sonrası yazacağım.
E tamam yazar şimdi canım, ne olacak?
Şimdi bir dakika, okey. Serdar senle devam edeyim.
Sevgili Fırat.
Senin hediyen bu abi.
Oo neymiş?
Aa, mandal güzelmiş ama ha.
Ya boş ver şimdi Serdar'ınkine.
Abi ne güzel.
Bak Serdar'ınki küçük parça ama en güzel hediye Serdar'ınki.
Oo harika.
Ama adama taş getirmiş.
Bak direkt 10 euro buldum.
Harika. Taş değil, beton bu, beton.
Oğlum ne oldu biliyor musunuz?
Biliyorum, Berlin Duvarı
Berlin duvarı.
Berlin.
parçası değil mi?
Evet, zamanında Berlin Duvarı yıkıldığında
Oo.
Aa, onun mu?
1980 Berlin. Şimdi şöyle adama
Peki orijinal mi?
Yalnız ben onu diyeceğim.
ha.
Turist kekliyorlar bence orada.
Şimdi bir dakika anlatayım.
Oradan böyle yoksa?
Berlin Duvarı şimdi biliyorsunuz arkadaşlar.
Adamın biri
Ya
Bir dur adam
taş satıyor lan.
Dur
anlatsın
dur be, bir şey
anlatsın
Berlin Duvarı'nı ya.
anlatıyorum ya.
ya.
Allah'ım ya. Soğuk Savaş döneminde Berlin Duvarı diye bir şey inşa ettiler.
Aynen.
Doğu Berlin, Batı Berlin diye. Doğu Berlin Rus tarafına aitti.
Neyse sen Almanya iki devletti.
Aynen. Şimdi daha sonra duvar yıkıldı 1989'da SSCB'nin yıkılmasıyla, değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi daha sonra insanlar bu işin ticaretine girmeye başladı. Duvar yıkılınca duvar parçalarını satmaya başladı. Büyük ticaret oldu. Hala bu zamana kadar kaldı mı bilmiyorum.
Aslında duvarın bir kısmı duruyor. Demek kırıp kırıp torbalara doldurup böyle
Ben bir şey diyeyim, orada bir şey
Abi bilmiyorum.
antiye koyunca.
dönüyor.
Abi bir şey dönüyor.
Ya sana bu işi biz burada
Yazıyor mu orijinal falan diye?
Bakayım.
yapalım.
<laughs>
Nereliydi
Abi bir şey
Taş satıyor
adamlar?
söyleyeyim mi?
adamlar ya.
Ben
Bir şey söyleyeyim mi? Melih bunu şu Moda sahilinden almış
Satan.
Vay.
olabilir çünkü aynı o taşlara benziyor.
Bilmiyorum abi, arkasında şey yazıyor. Bir okusana bak. Diyor ki
ne? You are leaving demek.
Bunu alan
Ha.
Amerikan kısmına geçiyorsunuz şu an sözde diyor. İşte o iki kısım vardı ya, öyle bir şey.
O tarafa geçiyorsun.
Ama tam 10.90 euro, işte 10 euro.
Vallahi süper hediyeymiş ya.
Daha büyüğü var mı? Artık 100 eurolu var mı?
Var abi, 50 euro da var, şey de var ama
Süper.
Hadi ya.
Oğlum
yani o kadar şey var.
Ya 1000 euroya duvar alıyorsun, evini
böyle büyük.
Yani.
yapıyorsun.
Demiriyle falan veriyor.
Evini yapıyorsun.
<laughs>
Serdar sen yani tarihi seversin diye sana bunu almak istedim.
Çok vallahi
Bu taşın gerçek olduğuna inandınız mı yazıyor arkasında.
ben Berlin'e gitmi bu ara birkaç sene önce Berlin'e gittim ben.
Aldın mı?
Para tuzağı diye almamıştım.
<laughs>
<laughs> Senin alman.
İşte böyle o tuzağa düşmüş. <laughs>
Ama yok. Çok ben bunu çok sevdim ya.
Okey.
Çok sağ ol vallahi.
Okey.
Şimdi o zaman Tamer, senin hediyen yani bence özel bir hediye, güzel bir hediye.
Poşeti de büyük.
Yani bence çok güzel. Gerçekten çok diyecek bir şey yok üzerine.
Kesin troll bir şey var bayağı yani.
Taş çıkmasın da.
Yok yok yani.
Oo.
Ne o ya?
Oo.
Tamer çıkart da biz de o diyelim ya. Ne?
Yani ek olarak bunlar yenen bir şey herhalde.
<laughs>
Ne var içinde ama?
Köri.
Lokma lokma.
Oo, currywurst mü aldın? Nasıl söyleniyor?
Nedir ya o?
Onu da nasıl söylendiğini bize söylesene.
Çıkartsana, hala oradan
Abi
Çıkarmayayım ya.
bakıyor ya.
çıkartsana ya.
Şunları çıkarayım.
Ya ana çıkarsana ya.
Lan çıkartsana oğlum. Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şekerler var. <laughs> Bu ne ya?
Ta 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 tam.
Oğlum tavuk.
Oo, oh,
Bu ne ya?
Abi bak.
oh, oh. Ne mi?
Tavuk sosis almış.
Dana sosis, dana sosis bak.
Dana sosis mi?
Evet bak bir şey söyleyeceğim.
Bir de aynı yerden almış hepsini.
Hayır al şöyle dana sosisi aldım abi, tamam mı? Kadın böyle turist görünce sevindi. Ha ya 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 falan bir şey söyledi.
Bozuk, bozuk.
Şekerleri de kendi verdi, üstüne verdi.
10 euronun üstünü vermemek için bozuk vermiş.
Yok o 10 euroydu,
Kesin 13 euro falan.
Ama 10 euro olur mu ya?
şeker de attı. Bayağı sevindi alıyor falan falan diye.
Abi
Şunu şarküteriden alsan en az 60-70
Kârdayız yani.
bu çok
Bu arada
lirası var.
kötü gözüküyor ama ya.
harbiden ha bu çok ha.
Şimdi şöyle oldu.
Hayır, dana mı tavuk mu bu?
Danadır, danadır.
Şimdi şöyle oldu.
Tavuk gibi ama.
Ben bunu olabildiğince saklamaya çalıştım Tamer. İlk durağım Berlin'de, sonra Amsterdam'da, sonra Stockholm'de, sonra Ayasofya'ya gittim, sonra tekrar Stockholm'e gittim, sonra İstanbul'a geri döndüm.
Ve o hep yanındaydı öyle mi?
Hep yanımızdaydı Tamer hediye.
Dolaba koymadın mı? Ben de diyecektim ki her gittiği yerde dolaba koymuş.
<laughs> Ama her gittiğim yerde dolaba koymaya çalıştım. Elimden geldiğince.
Olabilir mi?
Ve hava soğuktu.
Birçok yerde minibar yoktu yani falan ama elimden gelen en iyisini yaptım. Ama sen sosisi bak niye aldım bunu anlatayım. Sen gerçekten döner sevdiğin için döner alacaktım sana.
Evet.
Döner bozulur diye sosis aldım. Sosis de bozuldu gerçi. Bozulmuştur ya bilmiyorum ama <laughs>
Ya çok şişmiş çünkü.
Ya ama şöyle bir şey var
Ne
Bu ne ya?
bak.
İçi şişmiş.
ara aldın da küçücüklü?
İçi şişmiş sosisin.
Tamer, bu Currywurst diye bir şey var Berlin'de. Oranın en ünlü yemeği böyle atıştırmalı, bizim
Ha.
gerçekten en ünlü yerden aldım bu arada.
kokoreç gibi.
En ünlü yerden aldım abi.
Gidiyorsun böyle fıs fıs yiyorsun.
Yapın ekmek arası buyurun. Yemek iste.
<laughs>
Sen yaparsın abi evde.
Onu sen yap oğlum.
Ben sohbet de
Ya da
Şeker güzelmiş.
edebilirsin bununla.
Ağzım tatlandı, sağ ol.
bir troll mutfakta kullanırız abi sana karşı. Ya da sen...
Bana karşı değil de bağışlayabilirim.
Oo, curry. Hi curry.
Şeker nasıl peki? Şekerler nasıl?
Şeker güzel, ağzım tatlandı.
Körili mi? Şeker normal şeker değil mi?
Sen memnun kalmadın peki hediyenden.
Normal şeker. Oğlum bundan kim memnun kalır?
Bozuk.
Ben kalırdım ya.
Oğlum yemek getirmiş adam. Yemek yemek.
Ver bana.
Bozuk sosis la.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bozuk değildir ya.
Yedin mi? Nereden biliyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha gel sen de bir deneyelim.
Bu çok büyük bir ayıp ya Melih. Ya bu çok büyük bir ayıp ya.
Aynen ha.
Sen daha sanayi bunu görmedin. <laughs> Daha.
Bir şey söyleyeyim, stüdyoyu terk edeceğim ha şu an.
Şimdi Alper,
Gerildim.
Stüdyoda gergin anlar.
Bak şiştim.
bir şey söyleyeceğim. Sen abinle yaşıyorsun. Her odada klima yok diye biliyorum ben.
Yok yok.
Yok tamam. Ben bunu söyledikten sonra bir ihtiyaç.
Evinde klima yok. Her odada değil. Evde klima yoktu değil mi?
Burada var bir tane.
Ben sana bak Tamer'e bak.
Var mı klima? Ha, salonda var pardon.
Fırat'a bir ihtiyaçtan yola çıktım. Ya yemek. Tamer'e bir ihtiyaç, yani yemek seviyor. Serdar seviyor. Sende de bir ihtiyaç yani. Havalandırma. Ha, ihtiyaç.
Ben de niye havalandırma benim ihtiyacım?
Ya yeni eve çıktın işte abinle.
Oha oğlum kaç yıl oldu artık.
Tamam işte. Çiçek gibi hediye aldım abi sana.
Oo.
Kollarını da oynatıyor galiba, değil mi?
9.95'e almış, 5 santim istiyorum.
Yamultmuş bir de.
Bir de kırılmış lan bu.
La oğlum kaç ülke gezdim bunlar.
Ha yok, parça parça. Ya kırılmış lan bu. Düşmüş, şey düşmüş. Bu nedir ya? Çıkmış.
<laughs> Abi
Kırılmış.
Hiçbir şey takılır takılır hiç.
takıldı oraya tekrar ya.
Yapılır onu. Sen tamircide yaptırırsın onu.
Adam kaç bin kilometre yoldan getirdi onu hiç öyle.
Hakikaten kaç bin kilometre gezdi ha.
Takılıyor ben çok.
Al işte.
Hani çalışır belki.
Pilinde güneş enerjisiyle çalışıyor sanırım.
Hayır abi, şey var burada.
Abi beğenmediğine inanamıyorum ya.
Çok güzelmiş.
Bir şarj, bir bak çalıştı mı bak.
Taşınabilir şarj aletimiz var mı?
Aynen bir powerbank getirdik, evet buyurun.
Power bank var mı? Aynen. Tamam.
Tamam
Ver çalış.
Basıyorum.
bas.
Dönmüyor.
Ama bunun ışığı söndü. Niye öyle oldu?
Dur.
Tamam bak bas şimdi tekrar.
Arkadan şey çıktı
Çıkardın mı artık?
Abi.
galiba.
Şeye sürtüyor abi.
Hayır bir de şuna çarp. Bir saniye abi.
Şöyle çevir bunu.
Bir saniye abi.
Öbür tarafa tak.
Bunu nasıl şey yaptıysan, zulmettiysen çiçeğe şeyleri.
Tam tersini
Ay,
Çiçekleri
çevirsene.
yapraklarına
kapatmış.
Abi öyle bir şey yok, çiçek gibi hediye.
çarpıyor abi.
Yaprakları çarp.
Bak. Abi bak.
Oo.
Çiçek gibi hediye.
Bir şey değil mi? Çok güzel, ilginç ürün. Linki var mı aşağı?
Çiçek. <laughs> Ben bak Alper beğenmedin mi?
<laughs> Link veresim geldi.
Oğlum bak havalandırma yok.
Bakayım.
Ve elini kesme ihtimalin yok.
Tamam, havalandırma yok değil mi? Süper. Bir
Bak.
Yumuşacık.
şey söyleyeceğim.
Bak çünkü şey için keçe. Ha.
Bir saniye. Havalandırıyor mu diye bir bakacağım. Havalandırıyor.
Bakayım.
Ya.
Lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu değişirim bundan.
Abi değişmek yok. Kim aldıysam o ya.
Aynen, çatal isteyen varsa değiştiririm.
Memnun kalmadın genel olarak. Tamer sen.
Ben teşekkür ederim Melih.
Tamer sen.
Yani şeker güzel.
Abi.
Yani şunlar ne bileyim, bunlar her yemeğin yan...
Oğlum sosis sosis.
Abi sosisi ne yapacak ya?
Sosisi ben bak yorum yapmayayım, kötü olur. <laughs> Oğlum bozuktur bu.
Abi ne bileyim ben aldım o kadar yolu.
Tamer o sosis şişmiş şişmiş, içi şişmiş onun.
Serdar sen hediyenden memnun musun?
Ben çok memnunum ya. Vallahi çok sağ ol.
Ben bir şey diyeyim mi? Ama yine en keyif hediye Serdar'ın.
O kadar taşımışsın.
Evet Serdar'a gerçekten
En anlamlı.
Vallahi güzel yani.
anlamlı.
Yani şunu bir yazsaydım bu benim için çok değerliydi.
Abi bir insan Almanya şeyini ne yapsın?
Vallahi yazacağım.
Almanya'da meşhur mu? Bu mu meşhur?
Sana ne?
Bu mu?
Saklarım, sana ne?
Abi hayır, saçma, senlik bir şey değil yani.
Ha, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Benlik abi.
Alper sen beğendin mi?
O bana almamış, Sezgi almış zaten.
Bayıldım.
Hayır sen beğendin mi?
Bayıldım.
O tekledi, ittir ittir biraz. İttir.
Bak ses
Teklemeye bak.
Bir dakika.
çıkartıyor bak bak.
Bence biz bunu yan şey çıktı ya.
Boş ver ya.
Ha bak şimdi.
Sen beğendin mi? Boş ver, tamam boş ver.
Hiç elle tutu. O.
Aha.
Aa kanka hayırlı olsun.
Oynar başlıklı.
Arka.
Ah.
Evet arkadaşlar.
Oha!
Aha uçuyor.
Aa, uçuyor.
Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşları mutlu edemedim sanırım. Elimden geleni
Hayır hayır, çok teşekkür
Olsun.
10 euroya
ederim.
Düşünmen yeter, düşünmen.
valla düşündüm. Gerçekten düşündüm.
Ben mutluyum ya.
Teşekkür ederim.
Kankacığım düşünmen yeter mesela gelip şey deseydin, Alper ben sizi düşündüm ama alamıyorum deseydim daha güzel olurdu benim için.
Anlamlı
Bak bir şey
Heh.
olurdu.
diyeceğim.
Düşündüm desen yeterdi.
Bizim Hilal Şefkatli vardı ya, bize böyle bir hediyeler
Hı.
Heh.
getirmişti.
Evet.
Ya kız bir şey getirmiş ya.
Mesela en azından bir şeydi ya o. Bir şeydi ya. Yani evet.
Bereydi. Hepimize bu Çin yağı ağır şeyleri.
O şey ağrı kesici şey.
Okey.
Hepimiz için ayrı ayrı şeyler vardı yani.
Videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.